Arkadaşlar bugün böyle bir çikolata yaptım. Squishy. Kesinlikle reklam değildir çünkü
İçi yeşil yeşil. Hı.
kesinlikle reklam değildir çünkü bu squishy yani nasıl, nesi reklam olacak değil mi Yiğit?
Evet.
Şimdi içini göstereceğim.
İçi yeşil.
Yiğit sakın söyleme söyleme söyleme. Sürpriz bu. Sürpriz, içi sürpriz arkadaşlar. Ve e, açılmadı. <laughs> Açılsana lan. Arkadaşlar açıyorum ben bunu.
Abi ben aç.
Sen onu nasıl açabilirsin ki? Sen bunu açamazsın. İçi böyle arkadaşlar, açtım. Düt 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 düt. Böyle kırılıyor. Size sürpriz olsun diye bantlamıştım ben bunu. Bir tak videodan görüşürüz. Da bunun yapımını göstermemi istiyorsanız e, on bin yüz bin abone yapın ve yüz bin beğeni yapın arkadaşlar. Yapımını göstermemi istiyorsanız tabii ki. Bir dahaki videodan görüşürüz. Bay bay. Ben de bunu bir düzeltip geliyorum. Bay bay.